Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu MKEK, fişek üretim kapasitesini 3 katına çıkaran yeni fişek üretim hattını Türk sanayisinin olanaklarıyla yarı maliyetle devreye aldı. Yerli sanayi tercihi, tesisin çalışmalarının güvenli şekilde sürdürülmesi açısından da kritik önem taşıyor. MKEK, tüm dünyayı tehdit eden görünmez düşman yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında cerrahi maske, hijyenik tulum ve solunum cihazı gibi ekipmanları gündemine alıp üretmeye başladı. Kurum bunun yanında güvenlik güçlerinin operasyonel ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik çalışmalarını da yoğun şekilde sürdürüyor. Savunma sanayisinde silah, mühimmat, roket patlayıcı ve kimyasal, makine ve malzeme grubunda faaliyet gösteren kurum, son olarak yerli ve milli fişek hattını Gazi Fişek Fabrikası'nda devreye aldı. Hafif silah mühimmatı üretimi yapmakta olan fabrika en son teknolojiye göre yenilendi. Fabrikada 13 farklı kalibrede 43 farklı tipte fişek üretilecek. Dizayn ve tasarımı kuruma ait olan üretim hattındaki tezgahların imalat, montaj ve seri üretime geçilmesi 1,5 yıl gibi kısa sürede tamamlandı. Üretim hattında başta Bixi ve Kalaşnikov'a ait Rus mühimmatları olmak üzere diğer NATO mühimmatları da üretilebilecek. Yeni üretim hattıyla kurumun fişek üretim kapasitesi 3 katına çıkacak. Eski üretim hattında 45 personelle yıllık 20 milyon fişek üretilirken yeni üretim hattında 14 personelle yıllık 60 milyon fişek üretilebilecek. Bununla birlikte kurumun maliyetleri aşağı çekme yönündeki çabaları için de ciddi katkı sağlanacak. Proje kapsamında ihtiyaç duyulan makinelerin yabancı firmalardan temini durumunda 12 milyon avroluk bir fatura söz konusu iken yerli firmaların tercih edilmesiyle maliyet 6 milyon avroya düştü. Projenin geri ödeme süresi ise 1,7 yılda tamamlanacak. Yerli sanayi tercihi tesisin çalışmalarının güvenli şekilde sürdürülmesi açısından da kritik önemde bulunuyor. Yurt dışı bağımlılığının ortadan kalkmasıyla tesiste gelecek dönemde ortaya çıkacak ihtiyaçlar en kısa sürede ve en etkin şekilde karşılanabilecek. MKEK'nin yeni üretim hattının kurulmasında Yılmaz Makina, Yeter Makina, Hidrotim, Vibromak, AAS, MCM Savunma, TMM Press, Sahelsan, Baf Machine gibi sanayi firmaları görev aldı.